Hentbol Şampiyonlar Ligi'nde mutlu sona Alman ekibi Kiel ulaştı. Kiel'le Barcelona'yı buluşturan finalde 33-28 kazanan Alman ekibi tarihinde dördüncü kez Avrupa'nın en büyüğü oldu. Baştan sona üstünlüğünü kaybetmeyen Kiel ilk yarısını 19-16 önde tamamladığı maçta Barcelona'yı sadece 28 golde tutarken rakibini dördüncü kez karşılaştığı finalde üçüncü kez yenmeyi başardı. Kiel'de İsveçli yıldız Niklas Ekberg 8 golle final maçının en çok gol atan ismi olurken Paris Saint-Germain'den sezon başında alınan Sagosen de Barcelona'ya tam 7 gol kaydetti. Final Four'un MVP'si Kiel takımından Hendrik Pekeler olurken Pekeler final maçını savunmadaki üstün gayretinin yanı sıra kaydettiği 5 golle tamamladı. Filip Jika da ayrıca hem oyuncu olarak hem de antrenör olarak aynı takımda şampiyonluk yaşayan ilk isim olarak kayıtlara geçti. Üçüncülük maçında Paris Saint-Germain'le Veszprém'i buluşturan karşılaşmada 31-25'lik skorla kazanan Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi'ni 3. sırada tamamladı. Macar ekibi Veszprém maça iyi başlayan taraf olsa da 5-0'lık seriyle ilk yarının son bölümünde hakimiyeti ele alan Paris Saint-Germain ilk yarıyı 14-11 önde kapattı. İkinci yarıda da üstünlüğünü koruyan Paris Saint-Germain mücadeleyi 6 gol farkla kazandı ve Avrupa üçüncülüğünü elde etti. Nedim Remili ve Prandi 6'şar golle Paris Saint-Germain'de ön plana çıkarken Mikkel Hansen 5 gol kaydetti. Veszprém takımında ikinci yarıda takımı geri döndürmeye çalışan Matei Lekai'nin 9 golü mağlubiyeti engelleyemedi.